Malatya Vuslat TV ana haber bültenimizden herkese mutlu akşamlar sevgili izleyenler. Takvimlerimiz 30 Eylül Salı gününü gösterirken bizler de huzurlarınızdayız. Gündemde yaşanan gelişmeleri sizlere aktaracağız. Tıpta çok az görülecek bir vaka yaşandı. Bir kadının böbreğinden tam 8 santim büyüklüğünde taş çıkarıldı.
Böbrekte taş değil adeta kaya çıktı. Neredeyse böbreğin kendisi kadar taşı doktorlar çıkardı. Böbrek taşı tam 8 santim büyüklüğünde. 58 yaşındaki Ülkü Sabaner adındaki hastanın böbreği taş ocağına dönmüş. Hastanın böbreğinde toplamda yarım su bardağı kadar taş çıkması herkesi şok etti. Doktorlar böbrek taşlarından yazı bile yazdılar.
Rahatlıkla üzerine gidebiliriz. Hafif iç gibi
Malatya Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde 58 yaşındaki Ülkü Sabaner'in böbreğini tamamen dolduran 8 santimetrelik taş kapalı yöntemle başarıyla çıkarıldı. Sağ yan ağrısı şikayetiyle hastaneye başvuran 58 yaşındaki Ülkü Sabaner, yapılan tetkiklerin ardından sağ böbreğini tama yakın dolduran bir böbrek taşının olduğunu öğrendi. Daha önce de böbrek taşı nedeniyle tedavi gören ve küçük yaşlardan itibaren tekrarlayan taş hastalığıyla mücadele eden hastanın sağ böbreğini tamamen dolduran yaklaşık 8 santimetrelik taş tespit edildi. Operasyonu gerçekleştiren Malatya Eğitim ve Araştırma Hastanesi Üroloji Kliniği uzmanı Doktor Mehmet Levent Akbulut, taşın büyüklüğüne dikkat çekerek şunları söyledi.
58 yaşında bir hasta sağ yan ağrısı şikayetiyle başvurdu. Yapılan tetkiklerde sağ böbreğinde bir taş olduğu görüldü. Bu hastanın geçmişte de daha önce birçok kez taş sebebiyle şikayette bulunduğu ve bununla ilgili küçük yaştan itibaren de cerrahi olmak zorunda kaldığı öğrenildi. Hastanın yaptığımız tetkiklerinde sağ böbreğinde büyük bir taşı vardı. Bu taşın boyutu yaklaşık 8 cm boyutunda ve taş böbreğin tamamını doldurur vaziyetteydi. Tomografide gördüğümüz tablo şuydu. Staghorn diye tarif ettiğimiz bir geyik boynuzu gibi böbreğin tamamını dolduran bir taştı. Bu taşı çıkarmak gerekiyordu böbreğin fonksiyonunu korumak için ve kliniğimizde bu taşı çıkarmak için kapalı böbrek taşı ameliyatı dediğimiz perkütan nefrotomi yöntemi yapmayı uygun gördük.
Bu yöntemde böbreği küçük bir delik açarak girip böbrekteki taşı küçük parçalar halinde kırarak çıkartıyoruz. Bu ameliyatı baştan planlayarak işte önce tomografi üzerinde nasıl yapacağımızı düşünüp planlayıp ondan sonra uygulamaya koyup kamera yardımıyla girip bu taşı tamamen temizleyerek çıkardık. Böbrek şu anda tamamen taşsız durumdadır. Kliniğimizde bu ameliyat başarıyla uygulanabilmektedir. Yılların verdiği tecrübeyle bu ameliyatı kliniğimizde birçok uzman hekim arkadaşımız yapabilmektedir.
Böbreği taş ocağına dönmüş olan, adeta içinde kaya taşıyan Ülkü Sabaner süreci anlattı.
Bir akşam rahatsızlanarak sancıyla acile geldim. Acilde ultrasyona beni yönlendirdiler. Ultrasyonda böbreklerimde taş olduğunu söylediler. Ertesi gün üroloji bölümünden randevu aldım. Geldim, sağ olsun doktorum da beni tekrar tomografiye gönderdi. Tomografide daha net olarak büyük bir böbreğimde taş olduğunu söyledi. Kapalı ameliyatla böbrekten rahatlıkla perkütan yöntemiyle alınabileceğini, bunu hastanemizde yapabildiğimizi söylediler. Hemen apar topar ben hastaneye yattım. Pazartesi ameliyatım oldu. 3 gün sonra da normal yaşantıma döndüm. Sağ olsun doktorum olsun, çalışanlar olsun hepsi yardımcı oldular. Yani normal açık bir ameliyattan daha kolay bir ameliyattı ama çıkan taşı görseniz inanın yarım su bardağıydı. Yani ben hiç o kadar taş <laughs> beklemiyordum. Bir böbrek kadar yani taş vardı. Şimdi rahatım. Yani yaklaşık bir hafta oldu ameliyat olalı. Bugün dikişlerim alınacak. Ama yani gerçekten normal hayatına çabucacık dönebiliyorsun. Ve bunu başaran burada hekimlerimiz var. Yani uzaklara, başka yerlere gitmenin bir anlamı yok. Doktorlarımıza da tekrar teşekkür ediyorum.
Tıp literatürüne bir ilk eklenmiş oldu. Avuç kadar böbrekten yarım su bardağı taş çıktı.
Adıyaman Kahta ilçesinde Malatya plakalı otomobilde bulunan bir aile yok oldu. Anne baba ve iki çocuğu hayatını kaybetti.
Adıyaman Kahta yolunda sabahın erken saatlerinde yolcu otobüsüyle Malatya plakalı araç kafa kafaya çarpıştı. Bir aileden geriye kimse kalmadı. Yolcu otobüsüyle otomobil çarpıştı. Aynı aileden 4 kişi hayatını kaybetti. Kaza sabah saatlerinde Adıyaman Kahta Karayolu'nun 5. kilometresinde meydana geldi. Kahta yönüne ilerleyen Selahattin S. yönetimindeki Yeni Diyarbakır firmasına ait yolcu otobüsüyle karşı yönden gelen Yakup Gültekin'in kullandığı otomobil kafa kafaya çarpıştı. Selahattin S. idaresindeki 21 AGJ 372 plakalı yolcu otobüsü Adıyaman Kahta yolunun 5. kilometresinde karşı yönden gelen Yakup Gültekin idaresindeki 44 TL 319 plakalı otomobille çarpışınca otobüs yol kenarına, otomobil ise hurdaya döndü. Çevredekilerin ihbarıyla kaza yerine çok sayıda polis, sağlık ve kurtarma ekibi sevk edildi.
Gelen ekiplerin yaptığı kontrolde otomobil sürücüsü 30 yaşındaki genç Yakup Gültekin, yanında bulunan eşi 24 yaşındaki Esma Nur'la çocukları 4 yaşındaki Belina ile 1 yaşındaki Muaz Gültekin yaşamını yitirdi. Gültekin çiftiyle çocuklarının cenazeleri yapılan inceleme sonrası otopsi için Adıyaman Eğitim ve Araştırma Hastanesi morguna kaldırıldı. Kazada yaralanan otobüs şoförü ise hastanede yapılan tedavisinin ardından gözaltına alındı.
Serpil hemşirenin intiharı Malatya Sağlık Camiası'nı yasa boğdu. 28 yaşındaki kadın kaldığı konteynerde ranzaya asılı bulundu.
Malatya'da 28 yaşındaki hemşire Serpil Yavuz kaldığı konteyner kentte yaşamına son verdi. Genç hemşirenin ölümü sağlık camiasında büyük üzüntüye neden oldu. Malatya'da düğününe bir gün kala hayatına son veren Abdullah Berk Karadağ'ın acısı henüz tazeyken kent bu kez genç bir hemşirenin intihar haberiyle sarsıldı. Edinilen bilgilere göre İnönü Üniversitesi'nde görev yapan ve sağlıkçılar için kurulan konteyner kente kaldığı öğrenilen 28 yaşındaki hemşire Serpil Yavuz iple kendini asarak yaşamına son verdi. Olayı fark eden arkadaşlarının ihbarı üzerine bölgeye sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Ambulansla görev yaptığı Turgut Özal Tıp Merkezi acil servisine kaldırılan genç hemşire burada yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Polis ekipleri olayın yaşandığı konteynerde inceleme yaparken Yavuz'un cenazesi otopsi için Malatya Adli Tıp Kurumu morguna kaldırıldı.
Dolar yükseldi, euro uçtu, altın patladı bahanelerine yapılan zamlara ekmek de eklendi. Gözün aydın Malatya, pide 15 lira oldu. Vatandaş 5 ayda 2 defa zam yiyecek.
Pidenin hakkı 20 liradır.
Suçu hep dış güçlere attığımız bu zamanda doları, altını, euroyu bahane ettiğimiz bu zamlarda ekmeğin zammı nasıl izah edilecek bilinmiyor. Gerek yönetimiyle gerek yaptıklarıyla çok tartışılan Malatya Fırıncılar ve Unlu Maddeler İmalatçılar Odası Başkanı Mehmet Büyükelçi 15 az bence 20 lira olmalı dedi.
Pidenin hakkı 20 liradır. Pidenin hakkı 20 liradır.
Büyükelçi son 5 ayda ikinci kez zam yapmak zorunda kaldıklarını belirterek yakıt ve una %50 zam geldi. İşçi üreticileri ve kiralar da %50'ye yakın arttı. Bu nedenle zam kaçınılmaz oldu derken asgari ücretin, maaşların ve birçok ürünün fiyatının yerinde saydığını da unutmuş olacak ki 5 ayda ikinci zamın olduğunu kendisi söylüyor.
Gelen un zamları, yakıt zamı, kira zamları haline %20'lik bir zam yaptık. Yani bu ay %50, %40 zam olması gereken şeyi %20'lik bir zam yaptık. Bunu da tabii vatandaş haklı olarak tepkili olabilir ama bizim de yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Biz mecburiyette bu zamları yapıyoruz. Onlara gelen zam %50'dir. Bu 5 ayın içinde %50 ona zam gelmiştir. 12,5, daha 15 lira oluyor.
Aleyhine 15 lira olacak 1 Ekim'den itibaren.
Evet. Evet.
Zam gerekçesi enflasyonla yapılan zamlardan dolayı mı yaptınız?
Yani bu muhakkak ki öyledir yani enflasyondan dolayı. Yoksa biz o maya bu ay başından sonra aldığım doyumlara göre %100 zam geliyor.
Odun, un, maya.
Maya o kadar da fazla bir maliyeti yoktur da. Ama un öyle değil yani bizim ham maddemiz undur, yakıttır. Biz imkanımız dahilinde hep zamsız çalışmaya çalıştık. Zam almayak, deprem bölgesiyiz. Ama artık gücümüz kalmadı yani. Yapmak zorunda kaldık bu zamları. Somun ekmek de isteyen 15 liraya satabilir. Evet. Tabi biliyorsunuz 7 liraya veren de var. Hani onlar hepsi üretimi makinayla, pide ekmeği hep emekle. İşçilik almış başını gidiyor. İşçi bulamıyoruz. Yani böyle ucuza işçi bulup çalıştıramıyoruz, öyle bir şey yok.
Tartışmalı Oda Başkanı Büyükelçi ayrıca yılbaşından sonra asgari ücretteki olası artış ve maya fiyatlarına gelecek zamlarla birlikte maliyetlerin daha da yükseleceğini ifade etti ve 3 ay sonra bir zam haberine de zemin hazırladı.
Yani yıl başından sonra asgari ücrete gelecek zam. Yani o zaman da bakacağız. Pidenin hakkı 20 liradır.
Akçadağ Levent Vadisi Seyir Tepesi ilgi görmeye devam ediyor. Yılda 10 binleri bulan ziyaretçi hem aksiyon hem heyecan hem de adrenalin yaşıyor.
Malatya'nın en önemli saklı cennetlerinden olan Levent Vadisi kendinden söz ettirmeye devam ediyor. Doğal mağaralar, derin uçurumlar, peri bacalarını andıran kayalıklar ve 240 metre yüksekten aşağıya bakıp çarpan kalpler.
Bayağı bir aksiyon yaşadınız.
Evet, çok heyecanlıydık valla, çok korkunç.
Daha önce geldiniz mi?
İlk defa geldik. İlk defa geldik, güzel ama biraz kalp <laughs> şey oldu yani.
Değil mi?
Hı hı.
Yani bayağı bir yüksek.
Çok yüksek. Şu arkalar da daha yüksek.
Evet.
Biz de Adıyaman Gölbaşı'ndan geldik. Memnun kaldık ama çok Korktuk vallahi. <laughs> Gerçekten korktuk.
Evet. Yani.
Çok korkunç. İnsan heves de ediyor ama çok da güzel manzarası var.
Ama işte ömürde bir de yaşamak lazım.
Çok Evet. Şimdi ikinciye bir cesaret ettik de öyle geldik. Bir önce geldik, çıkamadık. Şimdi bir cesaret edip de.
Ama birkaç deneme sonra.
Evet. <laughs>
Söyleme sahip ben de korkuyorum.
Öyle mi?
<laughs> Evet.
Geçtiniz mi hiç?
Geçmeye çalışacağım.
Öyle mi? Ay deneyin. Yani biz ikinci kez geldik, gittik.
Nereden geldiniz?
Biz Adıyaman'dan geldik.
Adıyaman, anladım.
Hı. Burayı yolda gördük de bir uğrayalım dedik.
Ama yani geldiğinize değdi mi?
Çok güzel. Peri bacalarına benziyor şu dağlar. Çok güzel.
Burası Levent Vadisi. Çok şey yani, çok meşhur. Ha bakın o mağaralarda yakın zamana kadar insanlar bildiğiniz ev gibi yaşıyordu.
He. Ya yakın zamanlarda kadar.
Evet.
Nasıl çıkıyor?
Bir aksiyonu sever misiniz?
Asla, ben yükseklikten çok korkuyorum da normalde.
Hemen nasıl çıktınız?
Onunla <laughs> yüzleşmek için geldim diyebilirim o şekilde.
Kendimi denedim diyorsun.
Evet, çok korkuyordum. Normalde çok fazla korkuyordum. Şu an onu yenmek için geldim. Başarmış gibi duruyorum biraz ama çok yüksek.
Bayağı bir yüksek.
Türkiye'nin her yerinden gelen ziyaretçileri kendine hayran bırakan Levent Vadisi ve Seyir Terası, aksiyon yaşamak isteyen, adrenalin tutkunları ve heyecanını doruklarda tutmak isteyenlere fırsat sunuyor.
Hay baktım eller cepte böyle bakıyorsun. Daha önce çıkmışlığın var mı?
İlk defa çıkıyorum. İlk defa geldik buraya.
Nereden?
Darendeliyiz. Ben Ankara'da yaşıyorum. Ankara'da ikamet ediyoruz.
Geldiğine değdi mi?
Vallahi değdi. Gerçekten. Gelip görülmesi gereken bir yer.
Evet, yüksektesiniz ve aynı zamanda karşınızda mağaralar.
Evet.
Bizim toprağımız işte.
Kesinlikle. Yani kesinlikle.
Yani bizim zenginliğimiz diyelim yani.
Evet.
Evet, mümkün olduğu kadar kısa röportajlar aldık. Yüreğimiz ağzımızda. Ama rahat olanlar da var. Baksanıza <laughs> böyle pozlarını rahat veriyorlar. Darendeli hemşerim Ankara'da yaşıyormuş. Diyorum ki rahata bak, elinde çay bardağı, kaskın elinde.
Yani aslında sizleri beklerken o arada bitirdim. Evet, korkulacak bir şey olduğunu sanmıyorum. Çünkü gerekli önlemleri almışlar zaten.
Sen zaten motorcusun. İki teker üstünde gidiyorsun.
<laughs> Yapacak bir şey yok. Zevk diyelim. Yani benim hayat anlayışım da böyle.
Hayır yani motorcu olmanın o aksiyonel yaşantının birazcık da burada hani...
Tabii ki adrenalin yani hiçbir etkisi yok. Çünkü yeri geliyor sizin 80-90'dan girdiğiniz virajlara biz 160-180'den giriyoruz.
Yani. O zaman burası sana çerez gelir.
Yani ben daha çok görseliyle ilgileniyorum. Yani adrenalin kısmında çok fazla bir şey ifade etmiyor.
Malatya Vuslat TV ekibi de bu heyecana ortak oldu ama korkusunu yenemedi.
Levent Vadisi'ndeyiz. Levent Vadisi seyir terasındayız. Yani biz de biraz tedirginiz. Çünkü rüzgar da var. Ama inanılmaz bir manzara var. İnanılmaz bir aksiyon var. Kayaların üstündesiniz. Tabii burayı nasıl yaptılar? Bu demirleri buraya nasıl getirdiler? Buraya emek veren Sayın Valimiz gerçekten sonsuz teşekkür ediyoruz. Zamanında bunu icat ettiler ve buraya da önemli bir hizmet. Çünkü buranın da çok ziyaretçisi var. Biraz burada fazla durmayalım. Birazcık tedirgin oluyoruz. Yükseklik korkumuz var. Yani her ne kadar kalemimiz, haberimiz cesaretliyse de o kadar da cesaretimiz yükseklere değil tabii ki.
Bir camın üzerinde hem de ayaklarınızın altında tam 240 metrelik bir boşluk varsa buna kalp dayanmaz.
Bulunduğumuz cam 42 milim. 10 tamper, 10 tamper, 10 tamper.
Şöyle biraz gel, ben korkuyorum gelmeye.
Evet. <laughs> Mesela hocam aynı sizin gibi ilk gelenler biraz panik atak yaşıyor. Ondan sonra göz alışıyor.
Ne kadar yüksekteyiz?
240 metre. 40 metre bulundur.
240 metre şu an yerden yukarıdayız.
Evet.
Seyir tepesinde hizmette adeta sınır yok. Akçadağ kömbesi, envai sıcak ve soğuk içecekler ve dahası uçurumun tepesinde sunuluyor.
İkram Akçadağ Kömbesi.
Akçadağ kömbemiz var, yöresemiz. Akçadağ'ımıza ait yöresel kömbemiz var.
Evet.
Malatya'nın kayısı kolalarımız var.
Evet.
Doğal limonatamız var, yöremize ait.
Burası sürekli açık mı?
Bura 12 ay boyu devamlı açık.
Kışın gelen oluyor mu?
Kışın da gelen oluyor. Kışın yazınkine göre biraz daha az geliyor.
Yani bayağı bir ziyaretçisi var mı?
Mesela
Yani günlük ortalama hani bir şey söyleyebilir misiniz?
günlük mesela 200 araç girmek üzere. Cumartesi pazar daha fazla giriyor. 500-600 araç oluyor.
Yakın zamanda daha da aksiyon alacak yenilikler de hazırlanıyor. Yakın zamanda buraya gelecekler bir halatın üstünde bir asma köprüde geçmeyi deneyecekler.
Şimdi köprü var orada, bayağı bir yüksekte.
Bayağı yüksek.
Boğaz Köprüsü'ne benziyor.
Ve o köprünün altında demir memir yok. Normal. Orada 240 metre. Nasip kısmet olursa Nisan ayında hizmete sunacağız. Cenab-ı Allah nasip kısmet ederse.
Oradan yürüyecek insan.
Yürüyecek. Halkımız orada yürüyecek.
Tabii cesaret ister.
Cesaret yürek ister.
Evet.
Orada da aynı pan atak, tansiyon, yükseklik korkusu olanları geçirmeyeceğiz.
Evet. Burada bu dükkanlar ya da bu şu an gördüğümüz
Bura lokanta olacak nasip kısmet olursa kısa süreden. Şu anda oteller yapılıyor.
otel falan olacak mı?
Karşıya oteller yapılıyor.
Ha, burası bayağı bir
Büyük çalışmalar yapılıyor. Şu anda çalışmalar başlandı.
anladım.
Nasip kısmet olursa Hasan Başkan başlattı çalışmaları.
Devam edelim.
Devam ettiriyor. Otel. Otel yapılıyor hocam.
Yaklaşık 4 aydır bir dirhem yağmur almayan Malatya nihayet ıslanacak. Sağanak yağış müjdesini hava raporları verdi.
Bu yaz mevsiminde Malatya adeta yandı kavruldu. Aylardır bir damla yağışa hasret olan bu topraklar bu defa ıslanacak gibi. Meteorolojinin yaptığı açıklamaya göre bölgemiz genelinde havanın parçalı ve çok bulutlu, Malatya ve Adıyaman çevreleriyle Elazığ'ın batı ve güney, Tunceli ve Bingöl'ün kuzey kesimlerinin yerel olmak üzere sağanak ve gök gürültülü sağanak yağışlı geçeceği tahmin edilmektedir denildi.
Hava sıcaklarının mevsim normallerinin 1 ila 3 derece altında seyredeceği bekleniyor. Rüzgarın batı ve kuzey yönlerden hafif, zaman zaman orta kuvvette eseceği tahmin edilmektedir. İlçelerin tamamında yağış beklenirken en düşük hava sıcaklığı 22 derece ile Kuluncak'ta yaşanacak. Sıcaklığın en yüksek olacağı Yazıhan ve Doğan yolda ise termometreler 28 dereceyi gösterecek. Malatya bu yıl felaketleri üst üste yaşadı. Ziraidon'dan sonra kuraklık herkese çok zor zamanlar yaşattı. Yağışlarla birlikte telbis düşerse tohum ekim işleri hareketlenecek.
Türk Şeker, şeker pancarı fiyatını netleştirdi. Ton başına yaklaşık 3000 lira üreticiye ödenecek. Bu arada Malatya Şeker Fabrikası yaklaşık 30 bin ton pancar işleyecek.
Türkiye Şeker Fabrikaları 2025-2026 üretim yılı şeker pancarı alım fiyatını duyurdu. Buna göre ton başına kota tamamlama primi dahil fiyat 2975 TL olarak belirlendi. Tarım ve Orman Bakanlığı şekerin sadece sofralarda tat vermekle kalmayıp tarımdan sanayiye, istihdamdan bölgesel kalkınmaya kadar geniş bir etki alanına sahip stratejik bir ürün olduğunu vurguladı. Bakanlık alınan kararın üreticiler başta olmak üzere ülke ekonomisine de katkı sağlayacağını belirtti. Bakanlık yetkilileri üreticilerin verimli ve kaliteli şeker pancarı yetiştirmesinin hem şeker sektörünü hem de ülke ekonomisini güçlendireceğine dikkat çekti. Ayrıca şeker üretiminde sürdürülebilirliğin ve yerli üretimin önemini işaret eden yetkililer kararın çiftçilere güven verdiğini kaydetti. Alım fiyatının açıklanmasının ardından üreticiler pancar ekim sezonuna hazırlıklarını hızlandıracak. Türkiye genelinde şeker pancarı üretimi başta Malatya, Konya, Kayseri ve Niğde olmak üzere birçok bölgede çiftçiler tarafından yoğun şekilde gerçekleştiriliyor. Öte yandan 1 Eylül itibariyle pancar alımlarının başladığı Malatya Şeker Fabrikası'nda şu ana kadar çiftçilerden yaklaşık 29 bin ton pancar teslim alındığı ve bunun 22 bin tonunun işlendiği belirtildi. İşlenen pancarlardan 1500 ton şeker, 6000 ton küspe ve yaklaşık 300 ton melas elde edildiği ifade edilirken hedefin bu yıl 500 bin ton pancar işlemek olduğu açıklandı.
İtfaiye haftası kutlamalarına çocuklar da ortak oldu. Merkeze kurulan oyun alanlarında minikler eğlenirken daire başkanı açıklama yaptı.
İtfaiyenin kuruluş yıl dönümünde farkındalık oluşturmak amacıyla çocuklar için özel oyun alanları oluşturuldu. Minikler itfaiyecilik oynadığı sırada daire başkanı da bilgiler verdi. Kuruluşunun 311. yıl dönümünü çeşitli programlarla kutlayan İtfaiye Teşkilatı, yangın, kaza, sel, su baskını, arama kurtarma, boğulma ve kurum kuruluş eğitimleri gibi birçok alanda gerçekleştirdiği çalışmalarını aralıksız sürdürüyor. Bu bağlamda 2025 yılı Eylül ayı itibariyle vaka değerlendirmelerinde bulunan Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Dairesi Başkanı Ömer Çoban, 7384 vakaya başarıyla müdahale edildiğini söyledi.
Teşkilatımız 2025 yılı içerisinde de yine yoğun bir dönem geçirdi. Bu yoğun dönem içerisinde özellikle canla başla çalışan arkadaşlarıma çok çok teşekkürlerimi arz ediyorum. Bu sezon yine Malatya'mızda depremin izlerini silerken yine maalesef üzücü birçok yangın ve trafik kazalarıyla baş başa kaldık. Özellikle orman bölgesi olarak gözüken Doğanyol ve Pötürge ilçelerimizde meydana gelen büyük orman yangınları bizleri derinden üzdü. Hamdolsun ki bu mücadeleyi veren arkadaşlarımızın sayesinde bu yangınları başarıyla söndürdük. Tabii ki burada en büyük destekçilerimiz yine paydaşlarımız, belediyelerimiz, gönüllü arkadaşlarımız da bizlere desteklerini esirgemediler. Trafik kazalarında bu sene özellikle çevre yolu ana hattında meydana gelen büyük kazalarda birçok vatandaşımız hayatını kaybetti. Bunlar bizi derinden üzmektedir. Trafik kazalarının başlıca sebeplerinden bir tanesi öngörümüz uykusuzluk. Şehrimiz doğuyu batıya bağlayan bir aks üzerinde olduğu için doğunun ücra bir köşesinden çıkan vatandaşımız ya da batının ücra bir köşesinden çıkan vatandaşımız geldiği zaman Malatya bölgesi sınırları içerisinde yorgunlukla baş başa kalabiliyor ve bu yorgunluğunu dinlenerek geçirmektense kavuşurum edasıyla ailesine kavuşmak yerine tamamen ayrılmayı ya da tamamen ailesinden kopmayı sebep olan büyük kazalarla baş başa kalabiliyor. Lütfen araçlarımızı kullanırken, uzun yola çıkarken araç bakımlarını yapalım ve dinlenmeden, yorgunluk anında dinlenmeyi sağlamadan yollara devam etmeyelim.
Malatya Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Dairesi Başkanlığı teşkilatının her bir neferine kendi canları ve mallarıymış gibi mücadelelerinden dolayı ayrı ayrı teşekkür ederken daire başkanı faaliyetlerinin devam edeceği bilgisini de sundu.
Malatya Karakucak güreşleri 18 Ekim'de yapılacak. Bol, bol ödüllü uluslararası formatlı güreşler Çilesiz Mahallesi'nde gerçekleşecek.
Uzun süredir yapılmayan Karakucak güreşleri tekrar yapılacak. 20.si düzenlenecek Karakucak güreşleri merhum Cumhurbaşkanı Turgut Özal adıyla organize edilecek. 18 Ekim Cumartesi günü Çilesiz Mahallesi Aksa Camii yanında gerçekleşecek güreşler uluslararası olacak ve dünyanın her yerinden pehlivan katılabilecek. Toplam 389.000 TL ödülün dağıtılacağı güreş müsabakalarında büyüklerde 50 kilodan başlayıp 130 kiloya kadar farklı sikletlerde güreşçiler yer alacak. Birincilere 10.000 TL, ikincilere 7.000 TL, üçüncülere de 5.000 TL ödül belirlenirken güreşlerde minikler ve yıldızlarda da müsabakalar yapılacak. 25 kilodan başlayıp 100 kilo ağırlığında kademe kademe olarak yarışacak pehlivanların birincileri 4.000 TL, ikincileri 2.000 TL, üçüncüleri de 1.000 TL ödül alacak. Böylece tüm kiloların baş pehlivanları ve dereceye girenlere 389.000 TL dağıtılmış olacak.
Bu devamlı kalmasın bende. Tamam, bitti şu anda.
Büyükşehir Belediyesi, Yeşilyurt Belediyesi, Gençlik Spor Bakanlığı'nın ortak organizasyonunun genel koordinatörlüğünü Profesör Doktor Mehmet İlkım yapacak. Havalar yağışlı olursa önceden organizasyonu yapılmış güreşin nasıl süreceği merak ediliyor.
Takvimlerimiz 30 Eylül Salı gününü gösterirken bizler de huzurlarınızdaydık. Gündemde yaşanan gelişmeleri sizlere aktardık efendim. Yarın tekrardan aynı saatte huzurlarınızda olacağım. Mutlu akşamlar diliyorum. Hoşçakalın.